Merhaba arkadaşlar. on altı Ağustos iki bin yirmi Saratoga altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili plase oynayanlar için plasenin birinci ayağında bir ile iki yeterli. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayakta iki numara tekimiz. Bizde A G F'de ikinci at, şu anda yurt dışında birinci at oldu. iki numarayı tekimiz. İkinci ayak bir, dokuz, iki, altı ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar beş ile sekizi ilave edebilir. Üçüncü ayak bir, dört ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar altı, iki, beş, üçü ilave edebilir. Dördüncü ayak beş numara alternatif tekimizdir. Ekonomik oynayanlar tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar dördü de ilave etsin. Yani burası da beş dört. Beşinci ayak beş, altı, bir. Son ayakta altı numara yurt dışında sürdürek çıkıyor. Burayı yıkacağım ben. Hepsini yazacağım. Sıralamam şu şekildedir. altı, iki, dört, on bir, beş, üç, on, yedi, bir, sekiz, dokuz şeklindedir. Saratoga tahminlerim bu şekilde. Herkese bol şanslar diliyorum.